Selamünaleyküm arkadaşlar. Metin 2'nin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz şu kaç gündür sürekli oyuna güncelleme bir şeyler geliyor. Bir daha güncelleme oldu. Üstüne Nese Market'e ekstra hediyeler verdiler. Onu da göstereyim hemen. Leonidas veriyor arkadaşlar. Otomatik olarak eşyaları topluyor. Bir de %15 büyü yakın saldırı veriyor. Daha sonra bitti mi bitmedi. Bir de gümüş kutu veriyor. Bu da ikisi üçer günlük arkadaşlar. Hem bu hafta zaten Ayşe eventi var. Bildiğim kadarıyla 7 saat bir Ayşe eventi olacak toplamda. Bu ikisi çok iyi oldu. Bayağı bir yani kullanacağım ben de. Şimdi arkadaşımla beraber Razador'a gireceğim. Bir yandan meleği hesaplarım sürgünde kasılıyor. Kuşağım falan bir şeyim yok. Kostümdür falan. Arkadaşlar bir girelim bakalım hani içeriği değişmiş mi? Bakmadım yani şeylere. Metin 2'nin sayfasına bakmadım. Bir girelim. Değişiklik var mı yok mu onu da görmüş oluruz. İşte bir şeyde sıkıntı vardı ormanda. C attığı zaman dışarı atıyordu. Onu falan düzelttiler sanırım. Şimdi burada bir de ETP görevimizi yapacağız. ETP görevi şart çünkü Ninja'mın simyalarını uzatamıyorum. Korlar bitti. Bir Yakut var. Yakut'u da kullanmak istemiyorum. Evet, simyamızı açmadık. Öldük şu an. Neyse. Bizim bayraktan bir arkadaşımızın iki tane satılık item varmış arkadaşlar. Videodan belki görenler olur. Yani belki lazımdır size. Şöyle bir Artogus Sis Jedit'i var. 1500 ipi 20 şeytanlı 50 STR'li. Bir de 25 emiş Artı 9 Zodiac emdirli 10 ortalamalı bir kuşak var arkadaşlar. Teklifinizi bu PM'den atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Razor'umuzu da kestik arkadaşlar. Şimdi sandıklarımızı bir toplayalım. Bakalım kaç tane attı. Toplamda 9 adet sandık atmış arkadaşlar. Şimdi ilk turumuzu bir açalım bakalım içeriğinde bir sıkıntı var mı? Şöyle umarım kar ederiz. 21 ortalamalı bir çakram attı. Evet, şu an <laughs> aynı, değişen bir şey yok. Çok güzel bir tane pet kitabı sandığı çıktı ve parasını çıkardı şu an. Güzel. Onu bir 70-80 M'den satarız. Başka güzel bir şey çıkmaz mısın? Ruh kemeri çıktı. Bunu bir takayım ben. Sonra petimizi bir çağıralım. Şuna da peti yedirelim. 13 ortalama. Çakram da 19 ortalama. Bunları bir peti yedirdik. Evet, açma devam edelim. Zehir kılıcı. Bir pet kitabı sandığı daha çıktı. Çok güzel. İkinci pet kitabı sandığı. Güzel kar ettik arkadaşlar şu an. Bir tane mitril severiz. Hadi yok mu bir şey daha? Razor yumurtası çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar çok iyi kar ettik şu an ya. Harbi diyorum, güzel bir kar ettik. Bunlara petimizi yediririz. Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar elimde 5 adet yumurta var. Bir tanesinin süresi biteceği için açmıştım. Diğerlerinde 23 saati, 20 saati, 18 saati kalmış. Bir 5 tane pet belirleme küresi alalım. Şimdi petlerimizi bir açalım. Bir tane elimizde meleği var arkadaşlar. İsmini ne koysak? Neyse sallamasyon bir şey yapalım ya. Tip 5 diyelim. Evet, hepsine sallamasyon bir isim oluştur.
34 günlük. Bunu da açtık. Bu da tip 4. Hadi ya, bir tip 6 çıkmaz mı? Sonuncuyu da açıyorum. Bunun da başlangıcı güzel. 41 günlük. Bunun tipine tip 2. Maalesef tip 6 bir şey çıkaramadık. Evet, bunların hepsini bir şu petimize yedirelim gitsin. Evet arkadaşlar, bir turda Jotun'a girdik. Bakalım Jotun'un güncellemeden sonra içeriği bir şey değişti mi? Loncam'la birlikte girdik. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şamanımdan açıyorum. Şöyle Jotun'dan başladık. Evet, bir tane Lycan'ın zırhı çıktı. Bir tane titan dioksit güzel. Oradan güzel bir para geldi. Şunları bir yere atalım. Bakıcan devam edelim. Hadi bir titan dioksit ve hatta alev atabilir. Bakıcanımdan. Evet, ondan da çöp attı. Şuna da yere atalım. Şu an titan dioksit 70M falan herhalde. Şöyle seri bir şekilde çok güzel bir tane ay taşı attı. 2 won. Şöyle ay taşı pahalı olduğu zaman azsaydı var ya, bayağı bir açtık zamanında ay taşı pahalıyken. Şu an ay taşı ucuz ya. 2 won olması lazım. Çok güzel bir tane de alev attı. Bir tane de bedenselin beta zırhını attı. Hadi bakalım, verir misin bir şeyler daha? Evet, tamam, bitti. Bir alev, bir titan dioksit, bir tane de ay taşı aldık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir pazar kuracağım. Şamanımda satılacak bayağı bir şeyler var. Şunları da pazar açacağım. Para lazım. Bitkileri falan var. Satılacakları aktardım arkadaşlar. Ticaret yerine geldim. Önce bir pazardan bunların fiyatlarına bakayım. Ondan sonra ben bir pazarı ayarlayayım. Tekrardan kayda girerim. Satılacakları pazara oluştururum arkadaşlar. Şimdi offline pazarımızı açalım. Açtık. 18 won gelecek arkadaşlar buradan hepsi satılırsa. Daha bu arada sürgündeki hesapta da bayağı bir satılacak eşyalar var. Azeri kılıcı düşmüş. 5 ortalama. Bak burada da bayağı bir bitkileri falan var. 2 tane altın okey çıkardım. 16 tane de gümüş okey. 3 günlük Vayne verdi arkadaşlar şu kar Leonidas. Bayağı iyi oldu yani. Hem okey kasıyor hem de zehir falan düştüğü zaman iyi olur yani. Güzel bir ortalama. Razor'da 94 level oldu. XP'sini doldurdum. Ama şu an aşağı indiğim zaman besleyeceğim bunu. Şimdilik şu peti kasmaya başladım. Bunda bir 81 atacağım. Şimdi bununla da bir besleyelim şu mamalarla. Ayşe eventi olacak. O yüzden bize acil para lazım. Pazardan ben ekran dondu pazar hesabı. Ha, ekran geldi. Pelerin almam lazım. Şöyle 1000-2000 tane pelerin lazım. Çünkü toplamda 7 saat Ayşe eventi olacak. Evet arkadaşlar, yarın Ayşe eventi var. Şu an saat gecenin 2'si 3'e doğru geliyor. Ben büyük odalar tuttum. Bakalım yarın büyük odada kasmaya çalışacağım. İki büyük odada ben de şu an. Hesabı otomatik hava bıraktım. Sataşan olursa da lonca arkadaşlarım var. Onlar yardım edecek. Umarım bir sıkıntı yaşamaz. Şu an otomatiğe bıraktım. Bakalım yarın neler olacak göreceğiz. Şimdi benim 61 levelle kasacağım. Havası G7'de kalmıştı en son. Kahramanlık madalyası çıkaralım şimdiden. Diyecektim tekte demirci el kitabı çıkardık. Çok güzel. 1.5 won falan gitti sandıklara. Şu an 1 won'u çıktı. Güzel. Şuradan bir kahramanlık madalyası alana kadar bir açalım. Şöyle seri bir şekilde.
Bir demirci daha verirsen güzel olur. Hadi kahramanlık ver bari. Evet, çıkacak gibi durmuyor arkadaşlar. İki tane çok güzel kahramanlık madalyamızı da aldık. Tamam. 40 tane de pelerin çıktı. Pelerini de kullanırız. İyi bakalım. Çıkan Efsun'u da bizim Zodiac yayına atalım arkadaşlar. Depomuzdan aktardım. Hadi bakalım, belki güzel bir ortalama yakalarız. 10 beceri var şu an. Attım. 9 beceri geldi. Diğerini attım. 5 ort. Başka da bir şey gelmedi. Neyse. Arkadaşlar Ayşe'nin bitmesine son 2 dakika bir şey kaldı. Toplamda elimde 2184 oldu. Şu tarafını arkadaşa verdim envanterde yer olmadığı için. Baya bir şey düşüyor. Flama düşüyor. Yere de atılmadığı için envanterde yer kaplıyor. Bir yandan da okey toplayayım diye şey yaptım. Şu tarafı arkadaşa verdim. Hatta şurayı bir birleştirelim de okey gelsin. Bak okey üstü eklenmiş. Dolmuş şu an. Hesabı bayağı iyi dizmişim. Yani bayağı güzel hasar vuruyor. Kritikli yerde kritikli bir 10K'yı görüyoruz arkadaşlar. Bayağı rahat kesiyor yani. Evet, okey kartı geldi gördüğünüz gibi. Otomatik topladığı için yani bir sıkıntı olmuyor. Almana gerek yok yerden. Şimdi şunu da bir ayıralım hemen. Üstü eklensin. Herkese Vayne olunca millet çok kese attılar ama gene iyi, iyi kastık ya. Şu an bitmek üzere Ayşe eventi. En son tekrardan kayda girerim ben. Toparlarım envantere. Bakalım kaç tane kastığımızı videoya tekrardan girerim. Hesabı şimdilik aşağı indirdim arkadaşlar. Ayşe'nin arkadaşa verdim. Bir daha Ayşe eventi olacak. O da bitsin arkadaşlar. En son toplama ne kadar kastığımı göstereceğim. Şimdi envanterimi düzenleyeyim. Okeyleri falan oynayayım. Şu flamaları bir silelim hemen. Tamam, onları sildik. Şimdi okeyleri de bir oynayayım, bitireyim. Ondan sonra tekrardan kata çıkacağım. Şimdi arkadaşlar bir de biyoloğumuzu teslim edelim. Bakalım Ninja'nın biyoloğu ne alemde. Birkaç gündür vermiyordum, unutuyordum hep. Maalesef geçirmedi. Bir de şamanımızın biyoloğunu teslim edelim arkadaşlar. Evet, teslim ettik. Bunun da 6 adet tugisi kaldı. Şimdi beceri kitaplarımızı okuyalım. Şamanın liderlik başarısız. Kükreme başarısız. Yansıtma o da başarısız. Bir ne kaldı? Uçan tılsım kaldı, o da başarısız. O zaman ninjamızınkini okuyalım arkadaşlar. Suikast başarısız. Zehirli bulutu çöp ettiler ya. Gerçekten harbiden zehirli bulut becerisini çöp ettiler. Okudum, başarısız. Artık ninjanın yani bu zehirli bulut sonra sinsi zehir kullanılmayan en bok becerisi oldu yani. Yani ninja'da skill atabileceğimiz 3 tane beceri kaldı. Suikast, bıçak çerme ve hızlı saldırı. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir daha başladı Ayşe eventi. Bu sefer 4 saat. Bakalım bu sefer kaç tane kasabileceğiz. Şu an envanteri ayarladık. Geldik bakalım. 25 oldu, 27. Baya güzel atıyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar, itemlerimi takmamışım cevherlerin süresi bitmesin diye. Yeni fark ettim.
90 oldu şu anda. Bakalım komple event bitince ne kadar kasacağız. Bak bir de KS atmaya başladı. Buradan bir yaşamlamam lazım. 1700 falan yiyor. Senin ölmen lazım. Sen mi öleceğim ben mi? Sen öldün. Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle Ayşe'nin bitmesine 1,5 saat kaldı. 2200 oldu. Gayet güzel gidiyoruz. 2400 tane de arkadaşa ver dedim. İşte envanterde yer olmadığı için. Diğer bir öncekinden. Herhalde toplam bu gidişle bir 5000'i göreceğiz gibi bakalım. Bir event 1,5 saat sonra bitiyor bakalım. 5000'i görürüz inşallah. Evet arkadaşlar, Ayşe eventi bitti. Totalde 5475 adet kastık. 7 saat Ayşe eventi oldu arkadaşlar. 3 saat saat 4 ile 7 arası oldu. 1 saat ara oldu. 8 ile de 12 arası. İkisi totalde 5475 adet kastık. Bayağı bir katta da lonca arkadaşlarım savaştılar sağ olsunlar. Tüm lonca arkadaşlarımın eline emeğine sağlık. Bu ay ışıklarını ben iki büyük odada kastım arkadaşlar. İyi bakalım, hayırlı olsun. Buradan lonca liderim Mavzer ve Conan'a selamlar olsun. Bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çekiliş sonucunu şöyle birkaç gün sonra açıklayacağım. Sürgünde hesap kastığım için bir yandan para kasamıyorum. Biliyorsunuz 4 gün internetim gitmişti. O 4 gün arayla otomatik avlar falan bitti hesapların. Kasamadım. 4 gün beni geriye attı. Gerçekten hesap kasmak çok zor arkadaşlar. Mele hesabı kasmak gerçekten aşırı derecede zor. Artık sürgünden soğudum. Gerçekten sürgünden soğudum artık. Bir bitse de meleğe başlasam diye şey yapıyorum. Neyse elbet bu da bitecek arkadaşlar. Meleğe de en kısa zamanda başlayacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanala bir abone olmayı ve like bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.